Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ses değişikliği hakkında video çekeceğim. Ve bunu yaparken Bedwars oynayacağız. Ve yanımda da arkadaşım Ramiz var. Merhaba Ramiz.
Merhaba.
Arkadaşlar e, bu videoda e, başlıktan thumbnail'dan gördüğünüz gibi, hatta bir
Yirmi gidiyorum.
adam düştü armut gibi. Düştü herif. Gelmiyor şu an. Videonun başında da fark ettiğiniz gibi ses kalitesi bayağı değişik geliyor. Ee, arkadaşlar öncelikle şunu belirteyim. Eğer kötü geliyorsa bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Ona göre ben de iyileştiririm ses kalitesini sizler için. Ee, ayrıca da arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Ee, ben bu videodan artı otuz like istiyorum. Bence gelir. Yapabiliriz diye düşünüyorum. iki K'ya doğru ilerliyoruz. Abone de olmayı unutmazsanız sevinirim. Ee, hemen gidelim şöyle. Sen de gel Rami istersen.
Geliyorum ben de. Beni kapladım ve
Ee, tamamdır. Arkadaşlar bu arada Rami sayesinde webcam açmayı ben öğrendim. O B S'ten yapıyorum. Ee, şu an kaydı alıyorum. Ee, webcam şu an açabilirim. Bu videoya güzel bir like gelirse, beklenmediği, beklemediğim bir like gelirse webcam'li video gelebilir. Bunu belirteyim sizlere. Ayrıca da e, bir K özel yayın açmayı düşünüyorum. bir K olduk. Üstünden biraz zaman geçti biliyorum. Pardon ya, dur yarısını atayım. E, üstünden biraz zaman geçti biliyorum ama bir K özel yayını açacağım arkadaşlar. Bu aralar e, açmayı düşünüyorum. YouTube veya Twitch fark etmez. Büyük ihtimal YouTube'dan açarım. YouTube kanalımız daha fazla tanındığı için. Şöyle düşürsek güzel olacak. Aşağı adam düşmüştür. Düşmüş. Hemen gidelim şöyle.
Adam buradaymış lan. Ben sen zaten.
Kırarsak güzel olur. Kırdım ben adamları.
Ha, adam bizde bu arada. Ama kıramaz, ben de olacağım şimdi.
Bir tanesini kırdım. Helal. Tamam.
Ay, yukarı yol çekiyor.
Harbi mi? Tamam.
Yapıl dedi. Gelsene be.
Geliyorum ben. İnşallah ben gelene kadar kırmış olmaz bizi. Hemen.
T N T falan atarsa kötü ya, patlarız.
Evet.
Ha, sen de o.
Gel bakalım. Tamam, öldürdüm. Fırını beraber alalım. Hemen şöyle. Ee, arkadaşlar umarım ses kalitesini dediğim gibi beğenmişsinizdir. Ses kalitesini ben güzel olduğunu düşünüyorum. Eskisine nazaran daha iyi bence. Yine mükemmel diyemem ama anlaşılır geliyor en azından. Hemen şöyle atalım. Adam düşmedi. Şans işte. Yapacak bir şey yok. Ama yukarı çıkmazsan daha mutlu olacağım. Lütfen yukarı çıkma. Neyse çıksın. Büyük ihtimal T N T'si var, ona güveniyor. Veya oynamayı bilmiyor. Evet. Adam bala düşürdü bizi. Orada bildiğin köstebek gibi.
Düşürdüm.
Evet, dediğim gibi T N T'sine güveniyormuş.
Tamam.
Ama kıramadı. Helal. Şöyle yapalım. Geliyorum hemen.
Diğeri geliyor, diğeri geliyor.
Geri mi geliyor? Kalbim çok az ya. İntihar saldırısı yapsam yeridir.
Evet, adam direkt üstüme atladı ve öldüm. Ee, sen kırabileceğini mi düşünüyorsun? Kırabilirsin bu arada. Ha tamam, kıramadı.
Hemen geri kaplayabilir misin orayı?
Kapadım, gel beraber olalım. Ee, arkadaşlar bu parti alacağımızı düşünüyorum. Ee, bu arada sizlere şöyle bir duyurum daha olacak. Bu video genelde duyuru videosu oldu. Ee, şöyle bir duyurum daha olacak. Adam mı geldi ya? Dikkatim dağıldı. Heh, tam gelmemiş. Ee, arkadaşlar iki buçuk K olduğumuzda bildiğiniz üzere ya bilmiyorsunuz. Ee, craftrise e, M V I P Plus ve Disguise yetkisi veriyor. Bunu almamızda yardımcı olabilirsiniz abone değilseniz abone olarak. Ayrıca da e, şu an hedefim iki bin beş yüz abone. Ya bunu yaparsanız mutlu olurum.
Hı.
Büyük hedefimiz de arkadaşlar on bin abone. İnşallah olur bu yıl içinde diye düşünüyorum. Hedefim o. Ee, arkadaşlar Ramiz'in de Twitch hesabı var. Ee, onu da takip ederek Twitch'ten beni mutlu edebilirsiniz ve Ramiz de çok mutlu olur değil mi Ramiz?
Evet inşallah.
O da ara sıra klipler atıyor ve çoğunlukla yayında oluyor. Çevrim içi oluyor. Ee, onu da açıklamaya koyduğum linkten takip edebilirsiniz. O da Twitch'e başladı. Onu da geliştirmemize yardımcı olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, hemen e, bakalım oyuna odaklanalım biraz. Vur <laughs> Morlu Eren'in ismine baksana. Morlu Eren. <laughs> Eren, Eren vurduruyor musun?
<chuckles>
Sen kendi jump yapacaksın. Tamam. Şöyle alalım her şeyimizi. Ee, yanlış en taşı aldım. Sıkıntı yok. Şu en taşıyla kaplayalım abi.
Oy on dokuz tane elmasım var.
Çok güzel. Onu direkt basın an oyun bizde, biliyor musun?
dört tane de zümrütüm var. Sen de daha varsa base'e gelsene.
Bende daha yok. Arkadaşlar burada şunu söylemeyi unuttum. Ee, mikrofonu da söyleyeyim. Ee, Snoopy üç yüz kırk M modeli. Ee, zaten şu an modelini yazmışımdır. Koyabilirsem ekrana da koyarım resmini. Hemen şöyle parçaladım adamı. Ee, hemen gidelim. Ben mora gideyim arkadaşlar. Mikrofon e, ya duyduğunuz üzere yani. Bu. Mikrofon bu. Daha bir şey söylemek istemiyorum üzerine. Güzel veya değil bilmiyorum. Size bağlı. Ee, inşallah güzel geliyordur ama. Ee, şunu da söyleyeyim. Ara sıra ben biliyorsunuz ki shorts atıyorum. Onlara da bakmayı unutmazsanız sevinirim. Ara sıra orayı kolaçan edebilirsiniz. Ve ayrıca da bu topluluk işine geçerli. Topluluğa da ara sıra anket atıyorum. Dün attım mesela. Onu da oylayabilirsiniz. Ara sıra böyle yapıyorum böyle şeyler. Güzel olduğunu düşünüyorum. Hemen gidelim. Böyle incimizi de alalım. İnci lazım olacak. Ee, şunda bir şey var mı? Yok. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle gidelim arkadaşlar.
Ee, Mora gidebiliriz be.
Evet. Mor zaten önümde şu an.
Kolay hemen. Önünde mi?
Kılıcım ama kılıcım bayağı berbat.
Tamam. Arkandayım hemen. Geri gel. Tamam tamam atladım.
İncimi kullanmak zorunda kaldım.
Ee, Gapple yoksa al. Atayım.
Aa, iyi olur. Sağ olasın. Moru bitirmeyi istiyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın. Adamın kendi jump'ını da engelledim. Hatta geri püskürttüm herifi. Helal.
Arkadaşlar hemen ben yeşile doğru yol alayım. Ee, siz de bu sırada like atmadıysanız atmayı unutmayın. Hemen şöyle gidelim. Ee, gidelim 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 gidelim.
Tamam.
Yeşili arıyorum şu an, ondan I yapıyorum ikide bir.
Ee, morlar biraz sıkıntı çıkaracak gibi ama yeşiller çok kolay.
Tamam. Kırdık zaten ama işte kırdığımız için de bize odaklanabilirler. Sen morları oyna, ben yeşilleri oynayayım o zaman. Ve adamlarda on sekiz tane elmas çıktı.
Morları alamam tek başıma, onlar zor.
Tamam gelirim. on sekiz tane elması harcayayım bir. Tabii inşallah adam düşürmez beni.
on sekiz tane elmas var ay maşallah.
Valla tekte aldım hem de. Adamlar sağ olsun. Adamları hiç kırmakla e, ilgilenmiyorum. Direkt şunu koruma dörde basayım, zaten ölmeyeceğiz. Aşağı düşmezsek.
Ee, mide gelsene bir ya, mor var bir tane.
Tamam geleceğim hemen. Ee, öldürürüz zaten. Şimdi elmas set de çektim. Mora odaklanalım. Yeşili zaten kırdık. Yeşil zaten çok iyi oynadığı söylenemez bir takım. Hemen mora odaklanalım. Şöyle gidelim. Tamam. Moru bulduğum an yok edeceğim arkadaşlar. Beni çok arkaladılar. Ben yeşili gördüm. Ve ona saldıracağım. Gel bakalım. Tamam yeşil öldü. Tutunmaya çalıştı ama tutunamadı. Güzel. Mor. Aa, mor, iki tane mor da burada. Gözümün önünde şu an. Hemen şöyle malzemelerimi atayım. Şunu da atayım. Onlara kaptırmak gibi olmasın yani. Hemen şöyle çıkalım. Aa, ben onu aslında engellemiştim. Oo, neler oluyor. Şu an çok güzel şeyler dönüyor. Çok değişik şeyler dönüyor.
Heh, geliyorum ben de şimdi.
İki kişiler ya.
Tamam.
Arkadaşlar ee, şimdi tekrardan mora gitmeye devam ediyoruz. Mor bir türlü bitmedi. Çok ısrarcı takım. Ama bitireceğiz, merak etmeyin. Ha, gördük. Çok kaçıyorlar.
Biri geliyor.
Gel. Aşırı kaçıyorlar arkadaşlar. Öleceklerinden eminler çünkü. İkide bir böyle saçma sapan yöntemlerle almaya çalışıyorlar. Arkadaşlar şu an adam bize geliyor.
Adamlar geliyor evet.
Adam bize geliyor şu an. Şöyle vuralım. Düş bakalım. Hayır yapma bana bunu.
Ale- Alev top atladım. Ah be.
Abi kafayı yiyeceğim. <laughs> Tam birine vuruyorum. Diğeri eğimimi bozmakla meşgul ya. Saçma sapan yerlerden alev topu falan geliyor. Şöyle yapalım. Alev, alev diyorum. T N T'yi burada tutabilirsek sıkıntı olmayacak. Ne yapma peşindesiniz ya?
Çok e, kenarlara geçme.
Bunlar çok e, fırsatçı. Bayağı fırsatçı. Arkadaş bunlara sinir olduysanız like atmayı unutmayın. Bari adamlardan böyle prim yapalım da biraz sinirim geçsin. Adamlara karşı olan. Ama geçmiyor ya. Şu an çok sinirlendim heriflere. Cidden çok sinirlendim. Hemen gidelim. Abi bir normal oynasanız arkadaşlar. Bir normal Bedwars oynamış gibi oynasanız güzel olacak ya. Böyle çok kaçmaya gerek yok bence. Ha Eren'cim. Kaçmaya gerek var mı Eren?
Hmm.
Ama arkadaşın gelmesin artık. Evet, gap de yedi. Geçmiş olsun bana. Ben şu
Benim canım onu aldı. Onu alabilir misin? üç kaldı. üç kaldı.
şunu bir alsak. Sen bir git kanka. Sen arkadaşını kurtarıp durma artık. Bak artık bununla, bu alamaz bizi.
Biliyorum.
İmkansız. Çünkü neden biliyor musun? Arkadaşı yok. Arkadaşı olmadığı için sıkıntı yok. Sen bir yat aşağı bakalım şöyle. Ama o iksirini bırak. Al, aldığını sandı beni herhalde. Alamadın kanka. Üzgünüm, alamadın.
Tamam, yapılıyor sen bir. Hadi geç.
Hemen şöyle gap'imi alayım ben. Şu an çok sinir olmuş olabilir. Ben daha çok sinir oldum, emin olsun. Evet, bu da tutmadı. Çok yukarı çıkmak istemiyorum. Yukarı çıkarak ona şey vermiş oluyorum.
A- Adam atlıyor üstüne atladı aşağı.
Sen bir şöyle al bakalım.
<clears throat>
Görüşürüz. Evet arkadaşlar, ses değişikliği videomuzun da burada sonuna gelmiş olduk. Ramiz'e videoya konuk olduğu için teşekkür ederim. Dediğim gibi Ramiz'in Twitch hesabına da takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.